Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ne yapıyorsun evde?
Öteki videoda Bro yapacağım demiştim ve 11 rütbede bıraktım bro. Yoksa çok uzun oluyordu videolar. O yüzden bıraktım ve başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah dokunma sesleri gelmiyordur. Amin. Hadi bakalım. Sesim iyi mi geliyor? Onları yorumlara yazarsanız çok güzel olacak. Çünkü o zaman çok uzun oluyor arkadaşlar. 12 rütbe yaparak mesela 10'dan çok uzun oluyor.
Evet, ben de aynı işte.
O yüzden oluyor.
Yok. Bulaşık yıkıyorum.
Ben de 11 rütbeden başladım. İnşallah şey olur. Uzun sürmez.
Ayakkabı falan açıdan mı?
Ha. Bir anda görmedim de. Ve başka bir tane uygulamadan çekiyorum. Onda bakalım sesim nasıl geliyor. Abi hiç kimse ölmedi mi? Evet arkadaşlar, böyle bir tane sıkıntısı var. Yani gittikçe rütbeler artınca ölmüyorlar. Ölmüyorlar. Allah belanı versin.
Fatih falan arıyor mu? Konuşuyorsunuz mu?
Oh my god.
Hala küs müsünüz?
Neyse arkadaşlar, işte öyle devam edeceğiz. Hadi bakalım. Keseyim mi kesmeyeyim mi? Öteki videoda bayağı sıkıntı olmuş. O yüzden ben bu videoda kesmemeyi düşünüyorum.
Evi falan sen mi topluyorsun?
O zaman sonra da sıkıntılar olabiliyor. <laughs> Neden böyle hızlıca konuştum onu söyleyeyim arkadaşlar.
Yani tek mutfak topluyorsun.
Hiç canım istedi. Bir günde iki video. Ve bir tanesi bok gibi oldu. İnşallah bu da öyle olmaz. İnşallah. Amin olmaz. <laughs> Öyle ikili vurdum lan. Demek de şansı. Ananı. <laughs>
Nereye koydun?
Evet arkadaşlar, bugün eğlenceli videolar çekeceğimi düşünüyorum.
E, a,
Bir de Daryl çıktı arkadaşlar. Ben 1600 kupa yaptım da.
askı var. Oraya asılır herhalde.
Onu videoda açmadım. Arkadaşlar ben Aa, yazık. Aa, oh my god. Oh my gosh. Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Ben diyordum ya, sözümü de geri alıyorum dermişim ya. Zor zor ölüyorlar harbiden arkadaşlar. İşte dediğim gibi başka bir tane video uygulamadan çekiyorum.
Gördün mü?
Bunda inşallah sesim düzgünce geliyordur.
Çok yani arkaya filan astılar da yaptı ya abla.
Çünkü sesim niye bok gibi geliyor? Yani çok çirkin geliyor, ulti atacak bana. Aynen.
Ablamla birlikte video gelsin mi tekrar söylüyorum. Gelsin diyenler gelsin yazsın. Gelmesin diyenler gelmesin yazsın. Yani çok mantıklı bir tane cümle. Bu arada görüntülü videolar gelsin mi? Onun için de söylerseniz çok iyi olur.
Batuhan konuşuyor da video çekiyor YouTube'a.
Evet, bir tane daha birinci olursan. Evet arkadaşlar, böyle kısa olacak.
Çekmiyordu.
Neden? Çünkü kötü olacak.
Yeni oyun oldu ya Brawl Stars. Herkes onunla video atıyor.
Kötü olacak.
Özendi herhalde.
Hadi bakalım.
Of ya, YouTube'da bir tane video var. Hani böyle şeyle böyle elini kendine yapmışım ya.
Evet arkadaşlar.
Ya çok
Onunla devam ediyoruz.
2-3 yıl önceden ya.
Ve Daryl çıktı. Onu söylediğim gibi Daryl çıktı.
Herkese bakıyor oyun televizyondan açmıyor.
Onunla video çekeyim mi? Çekmeyeyim mi? Daryl niye çıktı Rico falan varken diye neden bilmiyorum.
Batuhan videoları yüklerken o da çıkmış Allah.
Bilmiyorum, çıktı işte şansıma. Aslında benim arkadaşlar babamın telefonundaki hesapta 7000 6000 kupada Daryl çıkmıştı.
İnşallah
Yani çok zor çıkmıştı.
İnşallah başka kimse yoktu o odada.
Harbiden çok sevinmiştim o yüzden de. Ama sonradan 3 tane karakter birden çıktı.
Mal mal ya. Bir de Batuhan'la görüntülü konuşuyorlar tamam, bir de videoyu bana gösteriyor.
O yüzden iyi oldu.
Of.
İyi oldu o yüzden.
Sude falan da vardı ama. Kesin rahatsız falan da vardı ya.
Evet, çok şey konuştum lan.
Rezil oldum resmen.
Harbiden. Baya bugün enerjiyim yani.
Anne bana
Çünkü azıcık video çekiyorum. Yuppi. İlk kez bu videom bu kadar da kısa olmuş olabilir. Üzgünüm. Arkadaşlar 2 rütbeden 10 rütbeden başlatıyorum.
rezil oldum yani. Fatma teyze falan yoktu inşallah.
Video kaç dakika oluyor? 29 dakika oluyor. YouTube şerefsizlik yaptığı için de ne oluyor? 29 dakika oluyor. Yani 29 dakikalık videoda yarısında zaten durmuş.
Mal mal videolar var zaten YouTube'da.
Ne yapalım arkadaşlar? Biz de kısa yapmaya da karar verdik. Bu arada öldüm.
Biz de öyle diyoruz.
Evet, 8, 9, 10.
Annem falan da öyle dedi.
3.
Ama yine aynı şeyi yapıyor. Bak içeride çekiyor video.
Ayağım niye? Görüntülü video gelsin mi arkadaşlar bu arada?
Telefonda şarjı yok.
O ne lan? Leon mu? Neyse boşver. Ha, Penny'ymiş.
Zaten video açacağı zaman bütün internetler kesiliyor.
Penny nasıl? Evet arkadaşlar.
İnternetler duruyor.
Kırılsın o, ben de kasaya atayım. Heh. Evet, kısa olsun bari. Bu videoda.
Bazı videoları bayağı uzun yapıyorum. O yüzden bayağı megabyte geliyor yani.
Bilmiyorum.
<laughs> Gidiyor bana. En azından 1 gigabyte'lık şey çekmiyorum. Yani. Bence iyi yani. Kısa video mu gelsin, uzun video mu? Bence kısa daha güzel oluyor. Çok çok güzel oluyor. Şimdi ölsem bile şey oluyor. Aynen öldüm. Ve videom burada bitmiştir herhalde. Bitti mi? Bakayım. Aynen arkadaşlar, videom. Neyse şunu.
Elime sıkılıyor.
İnanmıyorsunuz arkadaşlar.
Hala ellerime sıkılıyor.
Bakayım. Evet. Video burada bitmiştir. Like ve yorum atmayı. Lan dur. Tekrar. Abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
O gün.
Bye.